Sıçtın. Bir daha bir daha.
Selamun aleyküm uşaklar. Yeni videoma hoş geldiniz.
Evet.
Öyle işte. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çünkü ben biliyorum. Daha video başlamadı. Şimdi oy. <laughs> Neyse uşaklar. Çok fena kar yağdı. Şimdi Tofaş'la karda video çekmesem bana altta bin beş yüz sekiz yüz elli altı tane videoda ne diyorum?
bin beş yüz sekiz yüz elli altı.
Yani bin beş yüz sekiz yüz elli altı tane yorum gelir. Videolar kısa oluyduysanız o yüzden şu an uzatıyorum. Kısa bilmiyor musun?
bin beş yüz sekiz yüz elli altı nasıl oluyor? He?
Aa, saçmalama. Şimdi uşaklar video kısa çekerim çünkü niye kısa çekerim? Bir egzoz takmayı ne kadar uzatabilirim diye düşünüyorum. Uzatamıyorum. Sonra altta fırça atarsınız bana. Öyle işte uşaklar. O yüzden bak attım.
Sen egzoz videosu yapmadın ki.
Takamadım, egzoz bozuldu ya. Ama taktım yani.
<laughs> Attın mı onu?
Ve sonuçta taktım. Neyse uşaklar. Buraya ne öyle? Bak bir dakikada boş konuşuyorum. Ama bunu izleyin bakayım saray mı? Şimdi biz gidiyoruz kara. Kaldığımız yer falan bir şeyler öyle çekeceğiz. Tam burada Fatih var. H F garajın yanından şarkı. Baba baba şuradan biri görüyor. Allah'ım. Hakan gelmeyeceğim diyor da öyle bir şey yok. Gelecek. Gelecekte bir gün gelecek. Done on numara. Kalın kalın giydik uşaklar. Biraz gidelim orada.
Oğlum dolandırıyor. <laughs>
<laughs> Gidelim, gidelim orada biraz yanman verelim.
Haydi.
Uşaklar biliyorsunuz bugün <laughs> bütün arabalar bin beygir. Sara sar gidecek. Hadi kendinize az bakın.
Giyiyoruz ama dışarıda öyle giydiğin zaman olmuyor.
Ee, öyle mi?
Öyle.
Ee, Atatürkçü düşüncelerini.
Evet.
Hakan donunu kapatıyor. <laughs>
Haydi.
Geleceksin de Hakan.
Hı.
Harbi gelmiyor musun? Oğlum video sensiz sarmaz la. Uşaklar arabayı göstereyim size. Bu herkes aynı arabadan almış. Hepsi beyaz. <laughs> Ne kadar komik. Araba. Ee, araba bizim herhalde.
Hiç şey yok, düşünce yok.
Tamam. Öyle Fatih.
Hı hı.
Öyle öyle. E şuraya buraya öyle buraya oraya köle. Annem bu videoyu izlemesin.
Haydi.
Haydi Hakan sensiz sarmaz. Ne olur gel bak takipçiler istiyor. Ne olur gel Hakan Hakan haydi ne olur gel Hakan. Hakan ne olur gel. Gel de Hakan.
He.
Gelecek mi?
Haydi.
Hakan uyumak istiyor musun? Açık kokuna bunu. Kendi. <laughs> Uşaklar gitmiyor Hakan gelmiyormuş. Hadi Allah'a emanet olun. Bu geçit olmuş dönmüştüm da vermeyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yalancı eden şu geçit vermeyen. Durun bakayım ayakkabılarımı giyiyorum uşaklar. Şu geçit vermeyen dağlar utansın. Hmm. Haydi gidelim.
Ey arabanın anahtarını unuttum. Çık yukarı bir daha. Arabanın anahtarı. Alın alın alın.
Şeyini aldım uzaktan kumandayı.
Tam uzaktan kumandasını. Selamünaleyküm. Nasıl kar yağdı uşaklar. Şimdi burada biraz bin beygirim lan. Bakalım çalışacak mı, öyle bir şey de var. Ya buraya baksana. Oo. Ee. Ha böyle işte. Hadi bakalım çalışacak mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum benim gözümü kara çıkarma. Hey gidi. Ne sanayisin? Evet, birazdan yukarı çıkalım. Tekrar çekeceğim dışarıdan. Şimdilik bir biraz tırmanalım biz.
Ee, güzel araba. Usta bu araba kaç beygir?
Bugün kar yağıyor. Herkesinki bin beygir. Uşaklar geldik kara. Ha? Fazla kar kalmadı. Var da yukarılarda oralarda çekemedim. Azıcık abi arabayla oynayayım da. Sonra demeyin abi nasıl videoydu. Arabanın şey buz tuttu. Ha bu kadar. Hey bu olmaz. Dönmez oğlum burada. Uşaklar çamur var. Gömbi. Kırmayalım arabayı. Dur.
Ne oldu?
Gömmüyor oğlum burada. Çamur ya tutun oy.
Ne olacak?
Haydi lan aşağıda çekelim. Bir.
Fatih.
Ne?
Oğlum ben şeyi unuttum. Bin bin.
Ne?
Oğlum yasak yok mu?
He?
Hii, bir şikayetse bok yer.
O ne dedim ben de sana?
Bok dedim.
Şikayet edersen dedim ya.
Az önce ne fena döndü, korktum ha.
<laughs> Gördüm.
Fark gördün mü kamerada?
Evet. Daha fazla yapmazdım, daha fazla bekleme.
Değil mi?
Yok, çok pis kokuyor çok. Kokudan rahatsız oldum.
Uşaklar. <laughs> Video bu kadardı. <laughs> Ne yapayım oğlum? Ya nasıl uzatabilirim abi videoyu?
Niye?
Bu kadar yani. Bir de yasak var.
Yok herhalde. Var mı?
Yok yok sen, sen, sen.
Var mı? <laughs>
Yok yok. Şikayet mi geldi? Öyle işte.
Neyse bırak kesersin.
Hepiniz şey yapın. Beğenin, abone olun, takip edin. Severim sizi. Kötü yorumlar yapmayın.
Anlamayın beni.
Darlamayın beni, hadi Allah'a emanet olun. Neredeyiz lan?
<laughs> Yavaş yavaş.
Üf. Ne? Ne biçim kokar abi? Tutunun. Lan ya bu gideyim. Bu araba bizim değil.
Bak, şikayet eder adam buna. İyi ya.
Bakalım buradan çıkacak. Bu ne saray ya? Araba sanki bin beygir ha. Orada şey vardı. Bak suyu çok güzel. Ya, iyi. Uşaklar arabayı yerine çektik, korktuk biraz. O yüzden videoyu kısa tutarım. Hadi Allah'a emanet olun, kendinize az bakın. Bu da böyle bir video olsun. Hadi darlamayın, darlamayın, darlayın. Sıkıntı yok, hadi görüşürüz.